Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kore wa senshu onega depato de bla bla kaban desu. Bu diyor senshu diyor şu hafta demek. Sen önceki yani bir önceki hafta oluyor. <clears throat> Ane diyor burada abla diyor depato de işte dükkanda bla bla çantasıdır diyor. Şimdi şu kelimelere bakıyoruz. Kaymasının kancısı var. Yukarıda bir cümle vardı hatırlarsınız. Umareta maçı diyordu hatırlarsanız. Bunda da aynı yani doğduğu şehir burada satın aldığı çanta olacak. Yani cevabı 3 olacak bunun katta olacak. En sondaki 4 olmayacak kaymaçta. Bu yüzden <clears throat> önemli <clears throat> şeyleri bilmek, T formunda yazmayı bilmek. İnelim 14'ü Watashi wa yoku Toshokan bla bla shinbun o yomi ni ikimasu. Ben diyor sık sık diyor Toshokan diyor kütüphaneyi diyor Shimbun gazete demek gazeteyi okumaya ni yomini <clears throat> giderim diyor. Bu direkt E olacak. Yani Toshokan'a giderim yani. Diğerleri bayağı mantıksız. Yönelmişi olduğu için Gakko'ya, Gakko ni, Uçe, Uçuni gibi gibi oradaki gelen yön şeylerinden biri. Bangohan no Jikan o Motto shimasenka. Burada shimasenka yapamaz mıyız gibisinden bir şey. Bangohan diyor akşam yemeği zamanını diyor. Jikan diyor. Bak gördüğünüz gibi J Togi'nin kanjisi. Burada da gördüğünüz gibi zamanını diyor. Motto diyor hani biraz diyor. Burada direkt olarak şıklara bakacağız. Hayai diyor. Hayai hızlı ve erken anlamına geliyor. <clears throat> Yani erken yapamaz mıyız diyor. Shimasenka diyor. Burada ise cevaplarda gene bir kural olacak. Hayai demeyeceğiz. <clears throat> Kattı demeyeceğiz. Saçma olur. Ayakute demeyeceğiz çünkü başka bir ili sıfat yok yanında. Hayaku diyeceğiz. Direkt olarak isim olarak kullanacağız bunu. Sıfatı isim yapacağız. Burada ise 15'in cevabı 4. Imoto to diyor. Kız kardeşimle diyor. Spon bla bla gohona tabete iru diyor. Imoto diyor. Kız kardeşim diyor. Spon diyor yani kaşıkla diyor.
Burada ileyi kullanacağız. Gohan diyor, yemeği diyor. <clears throat> Tabete uru diyor, yer diyor. Yiyor diyor. Burada ise D kullanacağız. Taksiyle derken takışı de. Otobüste derken bası de. Ondan sonra danşa derken danşe de. Trenle derken bunu kullanacağız. Canlılarda iyi geliyor. Ve bazen bunun kullanım yerleri de değişebiliyor. Yani bu cansızlarda ile ile kullanıyor. Bu da canlılarla kullanılıyor. Bunun cevabı <clears throat> sesim gidiyor arada, kusuruma kalmayın. 1 olacak. Yani D. Kaşık ile. 17'ye geçelim. Burada ise güzel bir katakana var. Furareşia. Furareşia bir bitki. Furareşia. Yani bu ceset bitkisiymiş. Baktım internetten. To yu hana o şitteimasu biliyor musun diyor. Çiçeği biliyor musun diyor. Çiçeği isimlendirilen, çağrılan anlamına da geliyor. İşte bu isimle çağrılan, söylenilen, isimlendirilen anlamına da geliyor bu. İmas'tan geliyor yani. İ oluyor. Bunun cevabı ise <clears throat> to olacak. To imas, to omoimas düşünüyorum. Ya da isimlendirilen, adlandırılan gibi şeyleri gelirken bu kalıptır. Birlikte kullanılır bu to. Bunun cevabına da <clears throat> 3 diyeceğiz. 18, 19, 20, 21, 22, 23, genelde 24, 25 oluyor. 24'e kadar yazacağım. <clears throat> Hey ga narimaşta diyor. Hey da ne olmuş diyor. Bir şeyler olmuş odada. Akarui. Akarui parlak demek. Şimdi burada normalde narimas derken isimlerde kullanacağız. Bizimkisi sıfat. Sıfat olduğundan dolayı bunu isimleştireceğiz. <clears throat> Akaruku olacak. Akarukute olmayacak. Başka bir sıfat yok. Akarui olmayacak. Burada ise sıfat isim yaptık. İşte o da diyor aydınlık oldu diyor. Narimaşta diyor. Ne narimas? Luffy'nin dediği şeylerden biri Kaizoku ni naru der mesela. Kaizoku o ni naru. Korsanlar kralı olacağım. Orada isim var. Bu isim olmadığından dolayı niye diyemeyiz bununla birlikte. O yüzden iyisini düşürüp ku ekleyip <clears throat> isimleştiriyoruz. Evet, Mayasa diyor her sabah diyor 7'de diyor uyanırım diyor. Burada gördüğünüz gibi J'nin kanjisi gördüğünüz gibi. Şimdi burada iki tane şu önemli şey var. Bu civarı gibi 7 civarı gibi uyanırım derken saatlerde goro kullanacağız. Karıştırmayın, işte 2 metre yürüdüm, 100 metre civarı yürüdüm, ne bileyim. <clears throat> Gibi gibi şeyler kullanırken Gurai diyeceğiz. Donogurai ise how long oluyordu. Ne kadar uzun, ne kadar süre. Donogurai kakarimasu mesela. Yani ne kadar süre alır. Ya da donogurai nanjikan kakarimasu dersin mesela. Ne kadar süre, saat alır, zaman alır gibisinden. Burada goro kullanacağız, unutmayın. 7 saat 7 civarı <clears throat> diyor. Uyanırım. Biz ne demiştik? 4 dedik buna. Buna ise 3 dedik. Burada ise 3'ü kara diyor. Kaişa made diyor. Denşade. Evet, gördüğünüz gibi denşade. Taşıtlarla de ile deska diyor. Evden diyor şirkete kadar diyor. Kaişa made. Kaldığım Japon yerin evinin karşısında böyle bir duvarda Kaişa yazıyordu. Bilmem ne bilmem ne şirketi vardı. Oradan görünce <clears throat> tanıdık geliyor nedense. Her neyse devam edelim. <laughs> Böyle geldi ve den var. Bu deni Boruto'nun animesinde bu burger yedikleri yerde görürsünüz. Trenlerin üstünde görürsünüz. Elektrik anlamına geliyor. Bu ise <clears throat> kuruma demek, yani araba. Arabanın işte iki tane farklı kanji ile olurken ki okunacağı halisi ja oluyor. Şa oluyor. Çok özür dilerim. Den şa. Normalde bunu tek gördüğünüzde kuruma diye okuyacaksınız. İki tane kanji yan yana gelince ise okuma şekilleri değişiyor tabii ki kanjilerin. Birkaç okuma şekilleri vardır. Buna direkt olarak ben donogurai diyeceğim. Yani ne kadar süre alır. Dochiro anlamsız. Donna hito kim? Nazik anlamda nasıl bir tür insan dersen mesela. Donna what kind gibi. Ikutsu mesela. Sayılanlar da geliyor. Ikura ise sayılamayanlar da. İşte ikura desu ka bu ne kadardır işte gibisinden derken. Burada ise donogurai diyeceğiz. Yani 21 olacak. <clears throat> Tsukue no uchi ni tegami ga oite bla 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 diyor. Burada ise yine bir ite imasu ya da arimasu olacak. Masanın diyor üstünde diyor. Tegami ga oite imasu diyor. Masanın üstünde diyor mektup. Zarfla karıştırmayın. Zarf futoydu. Mektup diyor. Oite imasu. Şimdi bunu düşünüyorum. İti formunda olsa <clears throat> göndermek desek, o ite.
İmas olmayacak. Arimas olabilir mi? Şimdi burada okimas var. Çok özür diliyorum. <laughs> Tıkandım şu anda. <clears throat> O ite olunca ki oluyor. Okimas. Yomimas, kakimas, okimas. Okuması büyük ihtimalle göndereceğim anlamına da göre geliyor olabilir. Yani send. Burada ise oite T formunda oluyor. İmas ya da irimas diyeceğiz. Bir cümlede vardı. Bu çocuk tabete iru diyor mesela şimdiki zaman şeyinde. İmas. Burada ise oite imas derdim ben ama büyük ihtimalle bir cevabına bakacağım bunun. 3'müş yani arimasmış. Allah Allah. Tabete imas. Tabete arimas. <clears throat> Doğru, şimdiki zamanlarda arimas yoktu. Tabete uru vardı. Bir an kafa gitti yerli benim. Oite. Allah Allah. Oite arimas diyor. Masanın üstünde herhalde gönderilmiş mektup vardı gibisinden bir şey demek istiyor herhalde burada. <clears throat> Buna 3 diyeceğiz. Amarı diyor. Burada ise bla bla bla. Olumsuzlar da geliyordu yani çok diyor. Onaka ga suite imasen deşite kara. Soup diyor nomesen diyor. Ha, Amarı diyor onaka ga suite imasen. Şimdi suite imasen ne demek? Suite imasen şu demek. Onaka ga ippai dersek eğer ippai de karnım kafası dolu anlamına geliyor. Benim burada diyor karnım diyor. <clears throat> Suiti mas diyor. Şimdi olumsuz var. Yani karnım diyor çok fazla diyor. Aç değil diyor. Soup diyor çorbayı diyor içmedim diyor. Ne alaka? İkinin cevabına bakacağım. Çok diyor karnım diyor. Suiti masen. Suiti de kullanırlar. Tok demek ippai yok ippai tok demek, suite aç demek. Heh, suite aç. Karnı diyor çok diyor. Aç olmadığından dolayı diyor. Imasen deşta kara da dolayı. Supu o Mummasen deşta diyor. Şika ne alaka bilmiyorum. Şikaymış bunun cevabı. Bazen böyle ilginç ilginç şeyler çıkabiliyor. Hanashiga arimasu konuşması olduğundan dolayı hanashimasu konuşmak da oluyor. Burada işte bir konuşma da oluyor. Speaking. Mada diyor. Ne diyor? T formunu kullanacağız burada. Kayırmaz dönmek. Dönmek oluyor ama çok ilginç olabiliyor ya. Bazen Türkçe'yi çevirirken, İngilizce'yi çevirirken çok saçma anlamlar çıkabiliyor. Ben bunu direkt kayri içeri küçük şey kayte derdim direkt yani. 2 derdim, cevabı bakıyorum 3'müş. Kayrenaydu kudasai. Kayrenay olumsuz zaten, olumsuz yaparken böyle oluyordu. Masen. Kayrimasen'in diğer şekli de kudasai. Allah Allah. Şu an patladık yani. İlginç. Bir şey yapmayınız lütfen diyor henüz. Hala diyor bir şey yapmayınız diyor. He, kayırmaz. Dönmek. Konuşma olduğundan dolayı diyor henüz diyor dönmeyiniz diyor. Yani gitmeyiniz tarzı bir şey diyor burada. Kayrenaylı kudasai olacak. Mo diyor sukoshi kayıtı kudasai diyor. Biraz daha diyor. Ha, yazınız lütfen diyor. O ki büyük demek. O ki na olmaz. O ki kunyu olmaz. O ki isim olarak kullanacağız bunu. Yani büyük yazınız. İşte büyük araba, büyük insan demediğiniz sürece <clears throat> isim olarak kullanılınca bunlar ku oluyor. O iki ku kaydı kudasai diyor. Biraz diyor. O diyor. Sugoshi diyor. Biraz daha diyor yani. Biraz daha fazla diyor. O iki kutu kayıtlı kudasai diyor. Yani büyük diyor yazınız diyor. Gene kuğulu şeyler. Bayağı bir kuğulu gördük ya. Ve bu da videoda burada bitsin. <clears throat> Bayağı bir error verdik ama bunlar da en eğlenceli, en kanser yerler. Bunlar da bayağı bir sürecek gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilmediğiniz, anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazınız. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Son 3-4 soruda patladık. İlginç. Yani hani bunların ne anlamda söylemek istedikleri çok garip yani. Bazen anlaşılmıyor. Mesela buradaki olduğu gibi. Şurada şika mesela. Çok değişik şeyler oluyor. Tam çevrilmeyebiliyor. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.